Onun eline doğduk. Onunla büyüdük. Onu evimize aldık. İş yaşamımızın vazgeçilmezi oldu. Gıdamızı ona emanet ettik. Onunla enerji sağladık. Onunla doğayı keşfettik. Onunla ulaştık, ulaştırdık. O yükümüzü hafifletti. Onunla sağlık bulduk. Ve onu defalarca kullandık.
İleri teknoloji ürünü plastikler, farklı ihtiyaçlar için farklı formüllerle üretilerek kağıt, cam, ahşap gibi doğal malzemelerin daha az tüketilmesini ve doğal kaynakların yok olmamasını sağlıyor. Yaşanılabilir bir dünya için doğal kaynakların hem doğru kullanılması hem de iyi korunması gerekiyor. Tüketim oranının ülkelerin gelişmişliğinin bir göstergesi sayıldığı plastik ürünler, üretim, işleme ve geri dönüşüm aşamalarında en az fosil kaynaklı enerji tüketen ve çevresel etkisi en az olan malzemeler. Plastikten üretilen ambalajlar eğer ahşap, cam, kağıt, karton veya alüminyumdan sağlanıyor olsaydı, ambalajların ağırlığı ve buna bağlı olarak nakliye giderleri 4 katına çıkacaktı. Bu ambalajları üretmek için 2 katı enerji harcanacak ve çöpün hacmi de 2,5 kat artacaktı. Plastiğin geri dönüşümü için de daha az enerji harcanıyor. Plastik geri kazanım için eritilirken 120 ila 200 santigrat derece arasında ısıtılırken alüminyum için bu oran 650 santigrat derece. Cam içinse tam 1400 santigrat. Ayrıca plastik atıkların kömüre eşit bir kalori değeri ve çok düşük karbon monoksit emisyonları bulunuyor. Plastik tamamen geri dönüştürülebilir bir malzemedir ve doğal ürünlerin kullanımını sınırladığı, hafifliğiyle taşıma sektörüne kattıklarıyla çok değerlidir. Çevre dostu olmak, hayatımızın her anında bizimle olan plastik ürünleri doğru kullanmaktır.